Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Şimdi şu anda bir virüs, bu beni ne kadar ağlattığını Allah bilir yani. Her gün belki arkadaşlarıma diyorum, dünyanın değişik yerlerinde böyle dua, teveccüh, münâcaat koroları oluşturun, Cenâb-ı Hakk'a toptan teveccüh edin. Üstadımızın buyurduğu gibi nasıl sadaka belayı def eder, aynen öyle de ekseriyetin hâlisâne duası ferec-i umumîyi celbeder, cezbeder. Cezb tabirini kullanıyor, cezbeder diyor. Dolayısıyla değişik yerlerde böyle korular oluşturmak suretiyle Cenâb-ı Hakk'a teveccühte bulunarak insanlığa musallat ettiği şu şeyi bir an evvel böyle kaldırmasını ondan dileme. Bu hem bütün insanlık için bir moral olur. Hakikaten böyle bir açık kapı varmış meğer. Hem başkalarına da bir yol yöntem öğretmiş olursunuz. Bakın yani şimdi Yahudi, Hristiyan, değişik Hristiyanlığın değişik mezhepleri, Yahudilerin değişik mezhepleri filan. Sizin arkadaşlarınızla değişik yerlerde secdeye kapanıyorlar, dua ediyorlar. Allah'ım insanlığı bu dahiyeden, bu beladan, bu mesaipten halas eyle diyorlar yani. Cenâb-ı Hak size bir başka yolla bir sevap kazandırıyor. Bunu yapmak suretiyle sevap kazandırıyor. Bu da hem böyle 3 aylarda başladı yani. Recep, Şaban, Ramazan işte geldi. Ramazan geldi, dayandı ama devam ediyor. Farklı versiyonları onun arkadan gelecek filan diyorlar bazılarına göre. Efendim mutasyonlarla böyle değişikliklere uğrayarak farklı bir değişiklikle yeniden karşınıza çıkacak. Bu defa farklı şekilde esasen sizi tırpanlayacak hafizan Allah. Yere serecek. Efendim bütün bunlar karşısında o kuvve-i kahireye, bahireye, irade-i şamileye, muhiteye teveccüh etmeden başka çareniz yok. Cenâb-ı Hakk'a teveccüh edeceksiniz. Allah'ım sav bunları falan diyeceksiniz. Böyle mübarek aylarda insanlık için, kendiniz için bu türlü tazarru ve niyazlarda bulunma mevzu çok önemli bir şey. Allah ona getirdi yani burada yani. Hem Ramazan'ın sevabı, hem orucun sevabı mevzuda, hem geceleri kalkıp ihya etmenin sevabı, unutulmuş teheccüdleri kılmanın sevabı, secdeyi derinlemesine ona en yakın olma halinin olduğunu efendim duymanın sevabı. Hakikaten başınızı yere koyduğunuzda Ona en yakın olduğunuzu hissederek Allah'ım ne olur şunu lütfeyle, bunu lütfeyle deme mevzu. Cenab-ı Hakk'ın ayrı bir lütfu, ayrı bir ihsanı size oluyor. Efendim ama bunları falanlar böyle işte filanlara zulmetmişlerdi de filanlar haksızlıkta bulunmuşlardı da dolayısıyla onların bu zulümlerinden dolayı geldi filan gibi şeylerle bence böyle başkalarına fatura etmek suretiyle işin içinden sıyrılmaya çalışmamak lazım bence. Bu türlü bela ve musibetlerde antiparantez arz ediyorum. Elden geldiğince insan her şeyi kendinden bilmeli. Yani niye bu bela musibetler geldi? Benim yüzümden olabilir. Ben Cenab-ı Hakk'ın bana lütfettiği o imkanları tam yerinde rantabl olarak değerlendirmedim. Onun için Cenab-ı Hak beni bu türlü şeylerle yeniden bir arınmaya sevk ediyor. Aklını başına topla. Bak ben varım diyor burada. Yoksa böyle belalar ve musibetler geldiğinde falanların yüzünden geldi. Bak onlar da işte burada kıvranıyorlar falan demek suretiyle bu da Allah'a karşı ayrı bir saygısızlık. Suçu başkalarında arama, yine kendisini böyle pak, temiz, esas müzekka görme doğru değil. Tezkiye-i nefissiz, tezkiye-i nefiste bulunma mevzu bence çok ciddi bir yanlıştır. Müzekka olmadığından sen kendini o temiz insan görmemelisin. Müzekka olma mevzu da tabii bu ayrı işte o büyüklere mahsus bir şey. Bize aşan bir konu. Antiparantez dedim. Hani günümüzde, bu günlerde yaşadığımız günlerde bu türlü şeyler de, mülahazalar da çok önemli. Evet. Böyle fikren, zihnen, kelamı nefsiyle insanlardan intikam alıyor gibi konuşma falan alın, çekin işte yani. Allah Celle Celaluhu nasıl hakkınızdan geliyor sizin falan deme. Belki Allah onları da bizi de canımızı alır yani, cezalandırır, eder filan. Öyle değil de esasen meseleyi kendimize bağlayarak bizim yüzümüzden oldu Allahu alem. Cenab-ı Hak bizi de bağışlasın, başkalarını da bağışlasın.